Teknoloji artık hayatımızın bir parçası.
Hatta bizi çevirmiş durumda. Çevrenize bakın. Elinde cep telefonu, evinde televizyon, bilgisayar olmayan insan sayısı epeyce azaldı.
Hayatımızı kolaylaştıran yeni icatlar çabuk kabul görüyor. Hepimiz teknoloji bağımlısı olduk desek abartmış olmayız.
Namaz vakitlerini, kıblenin yönünü, yol ve hava durumunu, mesafeleri teknolojinin son nimetlerinden öğreniyoruz.
İnterneti hayatımızdan çıkardığımızda kendimizi boşlukta hissediyoruz.
Sosyal medya çığ gibi büyüyor. Artık zamanımızın çoğunu buralarda yazarak, okuyarak geçiriyoruz.
Aziz müminler, Rabbimiz bizi konuşma, görme, duyma gibi yeteneklerle donattı ve yeryüzünün imarıyla mesul kıldı. Bizleri aynı toprağın üstünde ve aynı gök kubbenin altında bir arada insana yaraşır bir şekilde yaşama imtihanına tabi tuttu. İçinde yaşadığımız alem bizlere, bizler de birbirimize,
Kapat hayatım. Önce sen kapat.
içinde yaşadığımız alem diyorum bize, biz de...
Önce sen kapat.
Tövbe tövbe. Kardeşim, istersen cemaat arasında bir oylama yapalım da çıkan sonuca göre biriniz kapatsın artık. He? Ayıp ya.
Pardon.
Allah Allah. Tövbe tövbe. Tövbe. Ne diyordum ben?
Bizi birbirimize diyordunuz hocam.
Sağ ol kardeşim. Bizi de birbirimize emanet et.
Bu nedir gerçekten? İbadete geliyorsun mübarek. Gündelik hayatında bu kadar mı kopamıyorsun?
on beş dakika telefonu kapatsan, biraz içine dönsen, biraz yaptığın ibadetin hazını alsan ne kaybedersin?
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam hocam.
Ee, bayram yakın. Namaz nasıl kılınıyor biliyorsunuz değil mi?
Bu biliyor hocam.
Nasıl bu biliyor?
Bayram namazı application var. İndiriyorsun, gösteriyor hocam.
Telefon.
Evet, telefon hocam.
Allah Allah.
Hadi selametle hocam.
Böyle giderse gelecekte camilerde imam olmasa da olur diyenler olacak.
Hatimle namaz kıldıran cep telefonu ya da tablet uygulamaları çıkarsa şaşırmayacağız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Ay maşallah. Namaz kılmaya mı geldin sen?
Hayırlısıyla hocam.
Ee, öğrettin mi çocuğa nasıl kılacağını?
Hayır hocam.
E, öğretmediysen nasıl kılacak çocuk? Hı?
O biliyor hocam.
Kim biliyor?
Seccade hocam.
Seccade mi biliyor? Bu seccade.
Ama bu namaz kıldıran seccade hocam.
Namaz kıldıran seccade mi?
Evet hocam. Hayırlı günler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hayırdır Hulusi? Nereye böyle?
Hocam iş elbiselerini bıraktım da validenin mezarını ziyarete gidiyorum.
Maşallah. Hayırlı evlatsın vesselam.
Sağ olun hocam.
E bekle şunları bırakayım beraber giderim o zaman. Bu vesileyle okumuş oluruz.
Hocam ben o işi hallettim.
İyi de sen okuma bilmezsin ki Hulusi.
Ben okumayacağım ki hocam. Kalem okuyacak.
Kalem.
Evet.
Hulusi, yanlışın var. Kalem okumaz, yazar.
Hocam işte bu hem okur hem yazar.
Kalem.
Kalem. Neyse hocam ben geç kaldım, sonra görüşürüz inşallah.
Her şeyi yerinde ve zamanında ve faydalı olacak şekilde kullanmaya tabii ki itirazımız olamaz. Lakin ibadeti de pilin insafına terk etmeyelim.
Ya da nasılsa telefonda var o okur diye Kur'an'la irtibatımızı koparmayalım.
Telefon uygulamalarını indirmekten ziyade dini uygulamalarımızı yükseltmeye önem verelim.
Bizi bekleyen sonsuz hayatta kendi uygulamalarımızdan sorumlu olacağımızı da unutmayalım.
Hocam, hocam selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam Hulusi, hayırdır?
Bizim bir arkadaşın cenazesi vardı.
Ha. Hayırdır Hulusi? Helallik isteyen bir alet icat edemediler mi hala?
Anlamadım hocam.
Sen de haklısın. Gel bakalım. Allah taksiratını affetsin. Kimmiş bu arkadaş?
Amin hocam. Bizim bakkal tanıyorsunuz hocam Ali.